Dönelim. Tamam. Evet efendim, dedik ki sevgili Hülya Soydan'la birlikteyiz. Diyalog Psikolojik Merkez kurucusu, yetkilisi, uzmanımız, psikologumuz, canımız. Evet sevgili Hülya Hanım'la birlikteyiz. Evliliği konuşuyoruz. Evlilik ne zor şeydir ya Rabbim. Aslında bilen için mi iyidir yoksa zorlaştıran için mi çok zordur?
Hepsini atarsak çok keskin olabilir ama yemek kaşığı.
Aslında herhalde bu kavram kargaşasını yaşıyoruz ama öncelikle bir kere daha telefon numaramızı tekrarlayalım. dört yüz seksen sekiz yetmiş yedi otuz telefon numarası. Eğer siz de sormak, danışmak isterseniz buradan bizlere ulaşabilirsiniz. Hülya Hanım nasılsınız? Öncelikle onu sorayım.
Teşekkür ederim. Valla bu tatlı tarifini duyduktan sonra kötü olmak mümkün değil zaten.
Evet, az bekleyeceğiz, bekleyeceğiz ama güzel olacak.
Tam bir bomba. Tam, evet.
Eminim Gülşah'ın ellerinden çıkacak.
Ee, Gülşah da çok tatlı maşallah.
Evet.
Ee, tatlısı da umarım çok güzel olacaktır.
Kendi gibi tatlı olur, eminiz.
Evet.
Evet.
Zaten onun için tatlılar geliyor herhalde önüne.
Değil mi?
Sıcakçı olmak istiyorum diyor ama hep kendi tatlı tatlılar geliyor.
Kendi tatlı. Olabilir, evet. Evet Hülya Hanımcığım, ee, evlilik dedik. Evliliği aslında uzun zamandan beri konuşuyoruz. Aslında programımız Hayat Sevince Güzel programı e, ilk başladığı günden beri evlilik diyoruz. Çünkü zor bir müessese aslında, öyle diyebiliriz.
Hayatın temeli. Evet.
Ee, birçok insan evlilikle birlikte hayatında birçok şeyi iteliyor, öteliyor ya da e, bununla birlikte iteledi, ötelediği kadar da hayatına birçok şeyi de dahil ediyor. Herhalde burada dengeleri kurmak, eş olabilmek, o ruh eşini bulabilmekten de yol geçiyor ama sürdürebilmek en zoru anladığım kadarıyla. Siz ne dersiniz?
Şimdi e, nasıl şimdi aşçımız bir çorba yapıyor diyelim.
Evet.
O çorbayı sadece içindeki malzemeleri koyup bıraksa, hiç baharat koymasa, tuz koymasa, biber koymasa tatsız tuzsuz bir şey olur. Evlilik de başlangıçta böyle. Biz ona evet bazıları konmuş olarak önümüze geliyor ama bazıları da masadan alıp bizim ilave etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Ağız tadımıza göre, damak tadımıza göre çeşitli baharatlar koyuyoruz, çeşniler koyuyoruz. İşte kimimiz kekik seviyor, kimimiz kara, şey, karabiber veya e, pul biber koyuyor.
Hı hı.
Kimimiz de yok ben acı sevmiyorum diyor. Farklı bir şekilde götürüyor.
Hı hı.
Evlilik de böyle. Bizim o evliliği tatlandırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bizim de kendi çabalarımızı, kendi emeklerimizi evliliğin içine koyup bir harman yapmamız gerekiyor.
Evet.
Şimdi olumsuz baktığımız takdirde her insanın evliliğinde problem vardır. Problemsiz evlilik, mükemmel evlilik, mükemmel eş diye bir tarif bilmiyorum ben. Görmedim de şimdiye kadar.
Hı hı.
Bir danışanıma söylemiştim bunu. Herkesin evliliği mükemmel, benimki niye değil diye gelmişti. Bana göre de çok iyi bir evlilikti. Ee, dedim ki o zaman bana sana ödev üç tane mükemmel evlilik tarifi getir.
Evet.
İncele o mükemmel dediklerinden ve bana bunları sun.
Hı hı.
Bir sonraki geldiğinde elinde hiçbir şey yoktu. Ne oldu dedim. Yok ki dedi. Benim mükemmel gördüklerim içlerine girince hiç de mükemmel değilmiş. Bunu anladım.
Evet.
Yok çünkü. Ama iyi giden evlilikler, hoşgörüyle, anlayışla, empatiyle, karşındakini dinleyerek, özümseyerek, önemseyerek.
Hı hı.
Karşımızdaki, şimdi siz beni dinliyorsunuz.
Evet.
Dinlemeseniz ne olur? Bir süre sonra ben susarım.
Hı hı.
Ama onaylıyorsunuz. En azından bir ses çıkarıyorsunuz.
Evet.
Bir gülümsüyorsunuz. Bu bana değer verdiğinizi gösteriyor.
Hı hı.
Öbür türlü e, kadın konuşur veya erkek konuşur ama karşısında bir duvar varsa, bazen gelen danışmanlar, danışanlar bana onu söylüyor. Ondan sonra Hülya Hanım sanki karşımda duvar var. Ha yani şu duvara vuruyorum bakın ses çıkıyor.
Hı hı.
Benim kocamdan veya karımdan ses çıkmıyor. Ha bir cevap ver be kadın veya adam.
Evet.
Yani bir şey aynen bu şekilde konuşuyor.
Ama Hülya Hanım şöyle diyebilir miyiz? Şimdi e, insanlar bir anda mı böyle değişiyor? Konuşan insanda da sonra bir anda böyle konuşmamaya mı başlıyor? Ya da zaman içerisinde hani neleri e, kaybediyoruz, neleri kaçırıyoruz ya da hani o evliliğin ilk yılları biraz daha böyle heyecanla birlikte daha bir farklıyız aslında.
Hayır tabii ki. Zaman içinde. Heyecan kayboluyor.
Hani daha böyle her şey yapılabilir, daha özverili, daha fedakar. E, ama aynı zamanda da e, belki biraz daha alıngan. Çünkü gördüğümüz her tavır ve davranış şahsımıza yapılmış gibi düşünüyoruz. Benler giriyor. O ben, biz olamamanın benleri oluyor aslında. Ben böyleyim, ben şöyleyim, işte sen bana bunu yaptın gibi cümleler herhalde insanları birbirlerinden uzaklaştıran.
Evet.
O zaman evliliğin en başında yapılan yanlışlar var aslında.
İşte şimdi e, evliliğe başlarken neyiz? İki tane beniz. İki tane benimiz var.
Evet.
İşte kadın ve erkek. İşte Ayşe, sonra Ahmet diyelim.
Hı hı. Evet.
Biz Ayşe ve Ahmet olarak o kapıdan giriyoruz veya o ilişkiye başlıyoruz. Bu sadece evlilik değil zaten. Evlilik öncesi de böyle.
Hı hı.
Ondan sonra eğer orada biz harmanlanıp biz olabiliyorsak o evlilik bir şekilde yürüyor.
Hı hı.
Çünkü birisinden birisi ben olmaya başladığında diğeri uyarıyor. Ne oluyor?
Evet. Hı hı.
Yani nedir sorun?
Hı hı.
Bunu sormak bile çok önemli bir şey.
Evet.
Bir problem mi var? Senin için ne yapabilirim?
Hı hı.
Mesela çok önemli bir cümledir bu. Senin için ne yapabilirim?
İşte oradaki davranışlar ama yani hiçbir şey yapamazsın ya da konuşmak istemiyorum. Bu gibi reddedici.
İşte orada iletişim kesiliyor.
Evet.
İletişim kesildiği zaman e, genellikle kadınlarda mesela e, bir danışanım şöyle söylemiş. Konuşmak istemiyorum Hülya Hanım. Artık o, sustum. Konuştum konuştum dinleyen olmadı. Şimdi o konuşmak istiyor, ben susuyorum.
Evet.
İyi de neyi paylaşamıyoruz? Sonuçta ikimiz için de çekilmez bir evlilik oluyor.
Hı hı.
Yani birisi bu e, susmanın karşılığında çok mutlu olmuyor ki. Susunca mutlu mu oluyorsun? Beklentilerim var, karşında eşim var.
Belki de daha çok, çok sinirleniyorsunuz, değil mi?
Tabii öfke bu sefer kabarıyor.
Hı
O öfke kabardıkça köpürüyorsun.
Hı hı.
Ve e, bir hatasını bulsam da işte yüzüne vursam. Herkes birbirinin hatasını aramaya başlıyor. Nasıl ilk başlarda en güzel şeyimiz mesela yemekhanede e, şimdi beyefendinin iltifatları nasıl seni tebessüm ettirdi?
Evet. Evet. Evet.
Bu kim olursa olsun aynı evde yaşadığın insan da böyle. Senin güzel tarafını görmeye çalışıyor. İşte yaptığın yemeği o tatsız tuzsuz da olsa önce ondan sonra olur canım öğrenirsin nasıl olsa demek başka.
Evet.
Bu ne biçim yemek hiç mi bir şey bilmiyorsun demek başka.
Hı hı.
Yani e, şey, hatır için çiğ tavuk yenir derler ama e, bir de öğrenmemeye inat etmiş olanlar var tabii.
Hı hı.
Yani evinde e, bir çorba bile pişmeyen kişiler var.
Hı hı. Evet.
Evet, yirmi dört saat çalışmıyor bu insanlar.
Hiç pişmemiş olan evlilikler de var, uzun ömürlü. Yani hiçbir zamanda sorun olmamış.
Hı hı. Evet ama kaç tane?
Şaşırıyorsunuz ama çok az, çok az.
Kaç tane?
Yani aşk mıdır artık gözü kör eden de görmeyen, yani ya hanım bir günde bir yemeğini yiyelim dememiştir.
Belki kolaycılık. Ben şimdi orada e, şimdi ben bakıyorum, biliyorsun benim e, Karşıyaka'da Yalı'da ofisim.
Evet.
E, çarşı sayılır. Çıktığım zaman e, ev yemekleri yapan yerler var.
Evet.
Ondan sonra işte vapurdan iniyor insanlar. Ondan sonra iki kişilik yemek diyor mesela. İki kişilik ondan alıyor, ondan alıyor.
Evet.
Akşam yemeği hazır olmuş oluyor. Çünkü belli bir saatten sonra onu hazırlaması zor zaten.
Hı hı.
Ama ben de çalıştım. Mesela gece çok geç gitmediğim zamanlar geceden yapıp yemeğimi ertesi gün yanına bir ilave şeklinde olurdu.
Evet, yani bir pilavını yaparsınız, sunarsınız.
Ama on tabii bir salatasını yaparsın.
Tabii salatasını yap.
Ama hiç olmadığı olmadı mı? Tabii ki oldu. Yani bu konuda eşimden çok destek gördüm.
Hı hı.
O çok güzel yemek yapar.
Evet.
Ondan sonra şey, şu anda zaten hemen hemen hiç vaktim olmuyor. Ancak pazarları <laughs> yemek yapabiliyorum.
Evet.
Diğer zamanlarda dokuz buçukta falan eve gittiğimde artık hiç pilim bitmiş oluyor.
Pert olmuş oluyorsunuz. Peki.
Oradan sonra ertesi günkü yemeği değil, kendi yiyeceğimi bile düşünemez hale geliyorum.
Evet.
Ama şu anda e, imkanlar çok güzel.
Evet.
Eskiden öyle değildi. Eskiden bir yemek bulamazdınız ki eve alıp götürecek.
Tabii.
Hele ki hijyen bir yerse oradaki zaman kaybı bir başka şekilde telafi ediliyor. Ne oluyor? Yemekle uğraşıp o strese gireceğine eşler birbirlerine zaman ayırıyorlar.
Evet. Hı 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 hı.
Sonra işte hadi yemeğimizi yiyelim de oturalım bir film seyredelim.
Hı hı.
Halbuki yemek işine, içine girilse o film seyredilemeyecek zaman olarak. Şimdi bunun yerine daha güzel bir şey koyuyorsa o olumlu bir şey.
Hı hı.
Ama onun yerine işte yemekte ayaküstü yeniyor, bir sofra kurulmuyor ve herkes istediği gibi işte bilgisayarını alıyor, başka alemlere dalıyorsa e, o zaman bence o sakıncalı bir durum.
Evet. Evet, oradaki anlayış, tavır, tutum çok önemli.
Evet.
Ama eleştirisel yaklaşıp e, ya bir günde yemeğini yiyelim tarzı çok hoş değil. Ya da sen ne yapıyorsun ki? Ben erkeklerde en çok bunu görüyorum.
Çok.
Yani e, Evet, erkekler çok yoğun çalışıyorlar ama bir kadın da aynı şekilde e, o kadar yoğun çalışıyor.
Çalışabiliyor ki tabii ki.
Yani e, mesai saatleri ya da işte çalışma şekilleri, bunlar bence çok da eleştirilmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Bir kadın, e, ben kadın erkek eşittir, haklar olarak evet eşittir ama iş yoğunluğu olarak yapılan işler erkeklerin biraz daha yoğun olabilir ki çok yoğun çalışan kadınlar da var.
Çok yoğun çalışan kadınlar da var.
O yüzden e, o konuda da eşit olduğumuzu düşünüyorum.
Hı hı.
Şöyle bir şey, e, bir konuşma şekli herhalde bir e, eşin ya da arkadaşlarınız arasında bile, ya sen ne yapıyorsun ki Allah aşkına, yani senin işinle benim işim mukayese edilir mi? Bu tarz e, konuşma şekli de bence çok incitici. Evliliklerde de bu böyle.
Bu çok kibarı.
Kibarı değil mi? <laughs>
Evet, daha neler duyuyoruz biz.
Muhakkak çok farklı farklı şeyler de duyuyorsunuzdur çünkü çok fazla danışanınız var. Ama ben e, insanların birbirlerini eleştirirken biraz daha e, daha naif olması ya da emeğe saygı duyması gerektiğini düşünüyorum.
Özellikle topluluk içinde. Şimdi orada sen ne yapıyorsun ki? Bir kere yemeğini mi yedik? Bir sofra mı kurdun?
Evet.
İşte bak arkadaşın ne güzel bir börek yapmış veya kek yapmış.
Hı hı. Evet.
Yok ki bizim hanımda bunlar dediğini düşünün ve o kadının ruh halini düşünün.
Hı hı. Evet. Çok daha incitici.
Ha, orada değersiz, yetersiz, artık ne isterseniz bütün olumsuz duyguları bir anda yaşıyordur.
Yapmak ister mi ki? Mesela böyle eleştirildikten sonra hiç yapmayacak.
Ondan sonra hiç yapmayacaktır zaten. Yapmak nasıl olsa beğenmiyor, niye yapayım diyecektir. Yoksa her kadının içinde biraz bir bu yemek yapma, işte yemek olmasa bile bir kek yapma, bir şeyler sunma isteği vardır.
Tabii yaptığının yenilmesinden çok mutlu oluyor. Yani herkes öyle.
Tabii ki, tabii ki.
Beyler özellikle bir salata yaparlar. Yani bütün yemeği hazırlar e, eşi. Ama derler ki hani salatayı da sen yap. Salata yapılır. Artık o salata ballandıra ballandıra anlatılır. Allah'ım ne kadar güzel bir salata olmuş. Ama her gün yapsan da her gün yesek falan diye onore edilir.
Ama bu akıllı bir kadının oneresi. Eğer kadın akıllıysa ve eşini bu konuda teşvik etmek istiyorsa bunu yapar zaten.
Evet.
Ya bak salatayı çok güzel yapıyorsun. İşte bir şunu da yapabilirsin aslında.
Mutfağı Mutfağı dağıtmış olmasını takmıyorsa eğer kazanıyor değil mi orada kadın?
Evet, evet.
Yani mutfağı ben temizleyeceğim ya ama sen elini bulaştırma ben hallederim demek de çözüm değil.
<laughs>
Birlikte bir şeyler yapabilmek önemli.
Aslında en büyük hatalardan biri bence bu.
Değil mi?
Çünkü e, kadınlar daha çok temizlik hikayesinde işte e, batırıyor Hülya Hanım. O batıracağına ben yapayım.
Evet.
İyi de siz orada yemeği hazırlarken işte bir çorbayı karıştırırken onu da salata yapmış olması orada zaten bir iletişim başlatıyor.
Hı hı.
İşte o nerede, bu nerede, ondan sonra şunu da koyayım mı? Ondan sonra işte bak ondan sonra bugün nasıl geçti? Ha, orada sohbet başlamış oluyor.
Hı hı hı.
Öbür türlü birisi gidiyor gazetesini alıyor, el ayaklarını uzatıyor televizyonun karşısında. Birisi mutfakta. E ne burada ne hisseder insanlar?
Evet. Yani hoş bir şey değil.
Erkek bir şey hissetmiyor, dinleniyorum ben diyor.
Evet.
Ben çalıştım, hakkım diyor.
Evet. Hı hı.
Ama öteki diyor ki ben de çalıştım.
Evet.
Ondan sonra o zaman benim de hakkım. E ben niye buradayım? Niye bana eşim değer vermiyor?
Evet.
Ve bu öfke başlıyor. Yemek hazır olduğunda da hadi gel.
Hı hı.
Diyor.
Evet.
Çünkü artık öfkelenmiş ve o yemeği sadece karın doyurmak olarak görüyor. Bir sohbet etme, bir birlikte bir şey yapma değil.
Evet.
Orada kendini değersiz hissediyor.
Peki tatlı dil çok önemli bence.
Çok.
Yani hani o yılanı deliğinden çıkartıyor deniyor ya, bence gerçekten yılanı deliğinden çıkartıyor ama e, zaman içerisinde bu da azalıyor.
Çok.
Eleştirilmek ya da yargılanmak ya da değersiz olduğunu göstermek.
Hı hı.
Bunu bir davranış, bir bakış, her türlü şey olabilir. O jestlerimiz, mimiklerimiz aslında karşı tarafa çok şey ifade ediyor. Lütfen bu tatlı dil, bundan e, bunu esirgemeyelim. Evliliğimiz için, düzenimiz için. Yoksa boşanmak en kolayı. Yani baktığınız zaman boşa beş dakika.
Evet. Beş dakika.
Aynen öyle.
Çekişmeli değilse beş dakika. Tam beş dakika.
Ya hani evet öyle maldır, mülktür, o bu şu yoksa anlaşmalı boşanıyorsanız beş dakika hakim soruyor. Ayrılmak istiyor musun? Evet. Ayrılmak istiyor musun? Evet. Bitti gitti. Yani bu en kolayı ama eğer bir çocuk varsa ya da eğer o en diplerde kaybedilmiş biraz sevgi, o biraz kırıntısı varsa sonuçta sokakta e, o özgür hayatınızda bulacağınız kişi ne o kadından farklı bir kadın ne de o erkekten farklı bir erkek olacak. O yüzden tatlı dil güler yüz.
Önemli olan sizin davranışlarıyla beraber karşınızdakine bir şeyler vermeniz.
Evet.
Mesela e, dediniz ya, e, oradaki kadın veya erkek farklı olmayacak.
Hı hı.
Çünkü acaba biz kendimiz ne istediğimizi biliyor muyuz önce?
Evet.
Mesela son dönemde şunu çok duyuyorum. İşte e, dedi ki bir danışanım, Hülya Hanım biz artık bakışamıyoruz bile. Geçen gün eşimin yüzüne şöyle bir baktım. Ondan sonra bana verdiği cevap şu oldu. Ne oldu? Bir şey mi istiyorsun? Bir şey mi yaptım? Ondan sonra şaşırdım diyor.
Değil mi?
Yani ben artık kocama bakamıyorum bile.
Yargılanmak.
Ondan sonra benim ondan bir şey istediğimi veya ona olumsuz olan mesaj gönderdiğimi düşünüyor.
Hı hı.
Sonra dedim ki diyor ya seni seviyorum. İşte onun için baktım. Ha, sen durup dururken bakmazsın da. Cevap böyle gelmiş. Ha, <laughs> dedim burada o zaman beyefendiyi de buraya alacağız. <laughs> Bir iletişim kurma problemi var burada. İletişimsizlik ve artık öfke kabarmış, konuşulamaz hale gelmiş.
Hı hı. Evet.
Konuşulamadığı için bakışılamıyor da.
Evet.
Dokunulmuyor, bakılmıyor.
Hı hı.
Yani tamamen şu anda pek çok dört duvar arasında, izleyicilerimiz bunu herhalde katılacaklardır.
Kesinlikle.
Evlilik, evcilik oynanıyor.
Evcilik oynanıyor.
Evlilik değil.
Evliymiş gibi.
Evcilik. İşte iki arkadaş gibi. Ondan sonra işte zaman zaman bazı cinsellikler olabiliyor.
Hı hı.
Ama bazen o da hiç olmuyor. Tamamen onlar da bitmiş oluyor. Çünkü cinsellik dediğimiz şey de belli duygularla yaşanırsa güzel.
Evet. Cinselliği reklamdan sonra geleceğiz. Çünkü o, e, o uzun derin mevzu ama e, daha var reklamı ama e, şimdi şunu soracağım. E, eleştirisel olmak ya da çevre, yani hani ne olursa olsun hep şunu diyoruz. Dört duvar arasında eşinizle baş başasınız ya da ailenizde, çocuğunuz varsa çocuğunuzla, ama evliliğin en başında eğer bir takım şeyleri kaçırdıysanız bunlar için geç değil.
Hiçbir zaman.
Çocuğunuz, çocuğunuz bile olsa önce siz vardınız. O çocuğun mutlu olabilmesi için önce sizin mutlu olmanız, birbirinizi çok seviyor olmanız lazım.
Mutlu ailelerin çocukları da mutlu olur. Eğer bir çocuk mutsuzsa önce ailesine bakmak lazım.
Evet. Hmm.
Yani nereden geliyor bu? Çocuk ev, okulda birisini dövüyorsa, birisine hakaret ediyorsa bunu bir yerden görmüş olmalı.
Hı hı, hı hı. Çok güzel. Aslında evet, e, şimdi bu program içerisinde biz her zaman insanlara şunu açıyoruz. Bir başka bir pencere, bir başka bir bakış açısı. Çünkü herkes kendini mükemmel hissediyor. Diyor ki ben mükemmelim. Bu davranışı bana göstermemeliydi. Bu sözü söylememeliydi.
Ben bunu hak etmedim.
Ben bunu hak etmiyorum diyor. Peki insanlar ne kadar öz eleştiri yapıyor sizce? Danışanlarınızdan neler görüyorsunuz Hülya Hanım?
Şimdi bizim verdiğimiz ödevler var. Ee, genelde şu cevabı alıyoruz. Hemen şimdi söyleyebilirim. Yazın getirin diyorum ben. Hemen şimdi söyle. Hayır diyorum. Yazıp bunu görmenizi istiyorum. Yazdığı zaman bir bakıyor, olumlu olarak yazdığı şu kadarcık, olumsuz olduğu yazan destan. Peki diyorum, şimdi de kendiniz için bir tane olarak yazın.
Evet.
Kendisine yazdığında bir dolu olumlu var, <laughs> olumsuzlar az. Yani öz eleştiri yapamıyoruz ne yazık ki.
Evet.
Bazen de çok gerçekçi olarak ben de diyor neler yapmışım, hiç farkında değilim.
Hı hı.
Yani mesela eşinizin istemediği neler yapıyorsunuz?
Hı hı.
Bunu bir hafta gözlemleyin. Eşinizin tavırlarından, sizin yaptıklarınızdan ve hatırlayarak yazın.
Hı hı, hı hı.
Evet diyor ya, ben de ne hatalar yapıyormuşum, hiç farkında değilim bunun.
Peki o zaman şöyle diyelim mi? Şimdi izleyicilerimiz mesela hafta sonu, cumartesi, pazar. Belki eşleriyle daha böyle e, yoğun bir şekilde eğer çalışıyorsa cumartesi günü çalışıyordur. Pazar gününü böyle de <laughs> böyle değerlendirebilirler mi? Evet, bir ödev verebiliriz herhalde. Eşlerin, eşiniz için neler düşünüyorsunuz? Olumlu ya da olumsuz davranışları. Ama kendinizi de lütfen dahil edin, katın.
Evet.
Ve eşiniz de aynı şeyi yapsın. Bu e, zaten aslında e, o kağıtlara baktığınız zaman e, herkes birbirine kağıtlarını verdiğinde her şey çıkıyor.
Görüyorsunuz. Ve evlilikte ben hep şunu söylüyorum. Mesela bir taraf mutlaka eğer son dönemde geliyorsa ben bitirmek için geldim zaten diyor. Diğerinin zoruyla gelmiş. Ben de diyorum ki lütfen kendinize şunu yapmayın.
Hı hı.
Keşke diyecek bir şeyiniz kalmasın. Hele çocuklarınız varsa ya, ya keşke şunu da yapsaydım, işte bir danışmana gitseydim, acaba kurtulur muydu demeyin.
Evet.
Sonuçta bir birkaç seans gelin bakalım ne olacak.
Evet.
Sonra ve şunu duyuyorum. Sonra, ya Hülya Hanım değişen şeyler var. İşte baktınız mı?
Hmm.
Gördünüz mü?
Evet, aslında evliliği kurtarmak için. Çünkü eğer siz o adamı ya da o kadını kendinize layık gördüyseniz, bir ömür boyu ben bu kadınla birlikte olurum ya da bu adamla birlikte olurum dediyseniz orada iyi bir şeyler vardır muhakkak. En başta o karar verirken değerlendirdiğiniz şeyler, özünde yakaladığınız o güzel şeyler vardır.
Mutlaka. O küllerin içinden közleri bulmak lazım.
Eşeliği tekrar bulmak lazım, közleri bulmak lazım. Evet, şimdi sohbetimize devam edeceğiz ama kısa bir reklam arası sonrasında sizden gelen telefonlar da olursa eğer onlara da cevap vereceğiz.